Abi vurma.
Patlatma, dur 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 dur.
Abi vurma.
Bir dakika.
Vurma.
Rank mı kasıyorsun?
Abi vurma diyor lan, dur lan.
Bir dakika.
Dur lan.
Evet. Rank kasıyorum abi, ne olur. İsmim İbrahim.
Royal Pass'ın var mı senin?
Vurur musun abi sen?
Evet, aynen.
Abi bir dakika söyle. ID'mi söyleyeyim ama hiç inandırıcı gelmedi.
Sen nerelisin?
Sen
Gaziantep'li.
Tamam, ben de Adanalıyım.
Abi söylüyorum.
Söyle çabuk ol, çabuk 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 söyle, çabuk söyle, çabuk söyle.
YouTuber'dan neyimiz eksik lan? YouTuber'dan neyimiz eksik?
Bir şeyiniz eksik demeli şunlara bak.
Oğlum adam zaten YouTuber değil mi?
Abi bana da bilmiyorum da rank kasıyorum da.
Emrah abi çok vicdanlı.
Bir tane adam AMR vuruyor ya, onun gibi şey yapıyorsunuz.
BBR yargı. BBR yargı. Olay Kurtoğlu.
Vur vur vur.
BBR yargı. Alo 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 alo.
Efendim. Oha! Oha! Gerçek gönderdi. La gerçek gönderdi.
<laughs> Tamam.
La ben şok. Açıyorum. Abi çok teşekkür ederim. Abi şu anda var ya benim hesabımı çok yükselttin.
YTB kanalında takipte kalın. Oradan çekilişler oluyor. Her pazar bir tane Royal Pass. Bekle bekle. Alo, sesim geliyor mu?
Oradan Emrah.
Alo.
Dur patlatma, dur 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 dur.
Abi vurma. Vurma. Abi vurma.
Bir dakika.
Vurma.
Rank mı kasıyorsun?
Abi vurma diyor lan, dur lan.
Bir dakika.
Dur lan.
Evet. Rank kasıyorum abi, ne olur.
İsmin ne senin?
BB İbrahim, ismim İbrahim.
Royal Pass'ın var mı senin?
Arkadaşı neredeymiş onu sor.
Hayır abi, ben hiç Royal Pass açmadım.
Arkadaşı nerede?
Özgür abi.
Dur bir dakika abi. Aydın'ı söylesene, biliyor musun ezbere?
Lan alan geldi, alan geldi.
Abi bilmiyorum ama ismimi biliyorum.
Aç şunu aç.
Gel tanka bin, tanka bin gel. Gel tanka bin gel. Gel tanka bin.
Kanka binemez binemez binemez.
Gel alana gel, alana gel, alana gel, alana gel. Ah lan. Bak. Gelsin alana çocuk.
Bizi
Arkadaşı varmış mı? İki kişi daha var bak burada.
Arkadaşın var mı senin?
Hayır abi, hepsi öldü.
alana düştü biri.
Şimdi şöyle yapalım.
Ben varım.
Benim Dur ben seni vurayım, Aydın'ı alayım, tamam mı?
Abi ismimi vereyim mi?
Dur ya dur ya. Tava oynayın ya.
Dur ya ben vururum ya.
Biliyor musun Aydın'ı?
Sen bana at abi.
Yapıyorsun genç çocuk?
Abi size de gerek yok, ben vururum.
Abi sen bana at.
Ne yapıyorsun genç çocuk?
Royal Pass'ta. Abi Royal Pass.
Tamam, Aydın'ı söyle. Olay Kurtoğlu, beni bul TikTok'tan, tamam mı?
ID'mi söyleyeyim bir dakika. Vurur musun abi sen?
Evet, aynen.
Aynen.
Abi bir dakika söyle. ID'mi söyleyeyim ama hiç inandırıcı gelmedi.
Sen nerelisin?
Sen ola...
Antepli, Gaziantep'li.
Tamam, ben de Adanalıyım.
Abi söylüyorum ID'yi.
Söyle çabuk ol, çabuk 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 söyle, çabuk söyle, çabuk söyle.
YouTuber'dan neyimiz eksik lan? YouTuber'dan neyimiz eksik?
Bir şeyiniz eksik demeli şunlara bak.
Oğlum adam zaten YouTuber değil mi?
Abi bana da abi Royal Pass göndersen abi bana. 544.
544 evet, bitirmeyin oyunu. Evet. 9. Şimdi kaç kişi kaldı? Bizim hepimizi vur o zaman, gel.
He he, gerçek mi?
Evet vur. Hadi vur.
Tamam.
Vur bomba at.
Bomba çeksin, bomba çeksin.
Yo yo, tek tek vursun çocuk kardeş.
Ya.
Al AVM ile vur, al. Al.
Yok yok abi. Ya bilmiyorum da rank kasıyorum da.
Emrah abi çok vicdanlı.
Tamam.
Abi Royal Pass göndersen bana abi.
Vur bizi.
Abi bir tane adam AMR vuruyor ya, onun gibi şey yapıyorsunuz.
BBR yargı. BBR yargı. Olay Kurtoğlu.
Vur vur vur.
Olay Kurtoğlu.
Evet.
TikTok'ta.
TikTok'ta, YouTube'da bul beni, konuşuruz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Abi sana rahat bas gönder.
BBR yargı. Alo. Alo, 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 alo.
Efendim abi buldum seni TikTok'ta.
Nasıl buldun lan beni? Nasıl buldun oğlum beni?
Abi bilmem ki Olay Kurtoğlu dedim. Aradım. Efendim abi.
Bana da gönderir misiniz? İşte, diğer hafta filan.
Abi sen şimdi Royal Pass mi göndereceksin bana?
Bilmem, göndereyim mi?
Efendim gönder abi istiyorsan. Ben hiç açmadım abi, bakabilirsiniz.
Rank mı kasıyordunuz? Siz ne yapıyordunuz orada?
Benim arkadaşım yoktu ki, kardeşim vardı, o bir kuzenim vardı, o da öldü.
Tankla ezdim kimdi?
Abi bu arada teşekkür ederim. Kaç 40 43 artı aldım bu arada.
O iyi puan almışsın. Ama şöyle bir durum var. Sen Royal Pass açtın mı daha önce hiç?
Abi bakabilirsin, hiç açmadım ben.
Şimdi nasıl olacak? İlk 50'yi açıp sonra 50'yi mi alacaksın? Kaç UC istiyor?
Hiç açmadığım için bilmiyorum.
Sen hiç Royal Pass açmadın mı daha önce?
Abi bakabilirsin, hiç açmadım yani.
Puan var mı ki sende acaba? Bir bakalım da. Şimdi
Zaten abi sen bir defa sezonu açarsan abi ben hep açabiliyorum hocayı.
evet, UC'ni harcamazsan.
Ama benim hesabım da çok iyi değil. Sadece bir tane, iki tane destansı var hesapta. Bir tane başlık var, bir tane de set var.
Benimki daha kötü abi valla.
<clears throat> UC geldi mi hesabına?
Oha!
Oha gerçek gönderdi.
Oha!
La gerçek gönderdi.
<laughs> Tamam, şimdi bak oradan ne yap?
La bir dakika sus.
UC alınca UC
Abi nasıl aç? Evet.
açıyorum, bak ben dene bakayım.
Açılmıyor. 5 UC eksik.
Kaç eksik?
5 UC.
Tamam, sana dur 60 UC daha gönderelim.
Abi bana da ben kardeşim.
Bir dakika. Ya Allah'ım. Abi böyle diyen çoktu.
Allah razı olsun abi.
Ben bir anda inanmamıştım ama senin TikTok'una bakınca biraz inandım. Böyle insanlar çok dedi abi, böyle dedi. UC göndereceğim dedi. VS'de yenersen şöyle göndereceğim dedi. Hiçbirisi yapmadı.
YouTuber'lar bile öyle yaptı abi ama öyle değilmiş.
Aa, biz
Hiçbirisi inanmamıştım.
Birinci oldum, bana bir tane hoca bile göndermediler. Ben BBR Yargı'nın kardeşiyim.
canım
Ben de BBR. Abi kardeşim de geldi.
Ha ben geleyim abi.
tamam al lobiye. Dur bir dakika, şurayı ben niye yazamıyorum?
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. 5 UC eksik açamıyorum.
Ben şok.
Niye lan?
Abi UC yatırınca bana UC vermesi lazım yeniden şey.
O etkinlik kalktı ya. Ama sana bak, hiç UC almadıysan hesabına bir yerlerden UC gelmesi lazım. O zaman yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım, dur.
Oha 415 oldu.
Tamam, şimdi Royal Pass'ını açabilirsin. Şimdi aç, aynısını yap. 50 aç, sonra oraya al, bir daha 50 aç. Yüzü fulle.
Abi nasıl? Bir dakika abi.
Ben şok.
Açıyorum 360'tı.
Evet.
Açtım.
360. Hepsini al orayı bir. Orayı bir al. Sonra bir daha 50 aç. 100'ü de al. Hepsini al ondan sonra. Tamam mı? Ondan sonra UC'nin 350'sini sakla. Diğer sezon aç. Zaten haftaya yenileniyor.
Nasıl?
Abi ne olur. Abi, abi arkadaşını da kabul et ne olur.
Abi ama bu şimdi 50'ye kadar açmış. Neden böyle oldu?
Bir daha aç şimdi. Bir daha aç şimdi. Yine oraya git aynı yere.
Elit abi nasıl yapacağım şimdi?
Evet.
Abi sen bok gibi
Aa açmışım. Açmışım tamam.
Abi. Abi çok teşekkür ederiz.
Abi şu anda var ya benim hesabımı çok yükselttin yani iki destansı vardı.
Abi bana da abi ne olur abi ne olur abi.
Abi bana ne olur abi. Abi hesabım çok kötü.
Sus be Ahmet, sus be Ahmet.
Dur şimdi bak. Şimdi rakı mı? BBR rakı.
Abi bana
Seni de ekliyorum. Şöyle yapalım abicim. Bir arkadaşımız çıkarsa sana da yardımcı olalım ama benim bütçem bu kadardı. Tamam mı bu aylık? Bakalım ayarlayacağız.
Orada arkadaş.
Vortex Abla rakıya
Kendinize dikkat edin.
Abi.
gönder.
Yüzü açtın mı şu an? Yüzü açtın mı şu an?
Açtım. Açtım ve 415 UC var hala.
Tamam.
Abi benim hesabım daha bok. Abi bana da ne olur.
Aa, bana gönder ne olur. Abi hesabımı görüyorum bok gibi abi.
Tamam bak YTB kanalında takipte kalın.
Yok abi.
Oradan çekilişler oluyor. Her pazar bir tane Royal Pass veriyorum. Tamam mı? Böyle denk gelirsek yine şey yaparız. Bu bir YouTube kanalı.
Ne abi YouTube kanalının adı?
Aynı Emrah Kurtoğlu. Profilden git TikTok'tan. TikTok'un üzerinden gidersen aynen bulabilirsin.
Emrah Kurtoğlu. Yapın yapın.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Aa, ben şimdi atmam.
Yemek yiyeceğim. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz abi.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Sağ olun. Selamünaleyküm kardeşim. Aleyküm selam diyelim. Arkadaşlar ben Olay Kurtoğlu. İsmim Emrah Kurtoğlu. Elimden geldiği kadar her kardeşimize Royal Pass dağıtmaya çalışıyorum. Ki daha önce de söyledim. Daha önce kanalımda 1800 lira falan para vardı. Onları da Royal Pass alın diyordum. Kapatıldı. Bu kanalı yeni açtık. Şimdi burada sizlerle her hafta bir kişiye Royal Pass, eğer katılım olursa etrafımdaki kardeşlerimden, arkadaşlar zengin kardeşlerimizi de çağrıda bulunuyorum. Az çok demeyin, birer tane ikişer tane Royal Pass vermek isteyen kardeşim de bize ulaşsın. En azından hiç Royal Pass açmamış kardeşlerimizi mutlu etmeye çalışalım. En azından burada gerçekten söylüyorum, bir sandığa 2000 lira, yani çok paraları basıyoruz ama 100 TL'sini bir kardeşimizi mutlu etmek daha güzel bence. İyi ki varsınız, destek veren herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar içeriğimiz belli değil ama elimizden geldiği kadar sizlerle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Umarım daha güzel yerlere geliriz. Bu ay deneyeceğiz. Ay sonuna kadar dedik ki 1000 abone yaparsak kanala devam ederiz. Yapamazsak zaten bırakırız demiştik. Ama sizlerle görüyorum ki çok güzel destekler veriyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. Çok dikkat et kendine kankam. Seviliyorsun. Bol bol yorum, bol bol like. Şimdilik hoşça kalın. Seviliyorsunuz kardeşim.